Hukukumuz var. Gerekse Mardinler Derneği, gerekse Doğu ve Güneydoğu şu andaki dernekleri. Üç tane hastaneyle de bizim anlaşmamız var. Marka değeri çok yüksek. Şifa Kapısı ve İbrahim Bey bizim için çok değerli. Hüseyin Bey bizim için çok değerli. Bu markayı taşıma adına yaptıkları hizmetler çok güzel. Gerekse Azerbaycan'da bundan 2 sene önce aldıkları bir başarılı bir ödülü var. Uluslararası marka dalında da Türkiye'de önemli bir ödülleri var. Bu ödüllerin karşılığı bir başarıdır. Bir başarı hikayesi var. Bir çalışmanın ve ekibiyle beraber zirveye çıkmanın bir hikayesi var. Onun için İbrahim Bey bizim için çok değerli, bölge insanları için ve bizim derneklerle ve sivil toplum kuruluşlarıyla çok yakın temasları var. Özellikle deprem bölgesinde 6 Şubat'taki olan deprem bölgesindeki onların katkıları çok büyük. Biz de orada gönüllere dokunma adına şu anda Hatay'da günde 300 kişilik şu anda iftar veriyoruz. Gelen arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Doğum günü kutlu olsun. Nice yaşlar olsun.
Sağlıklı.
Teşekkür ediyorum.
Sağlıklı, sağlıklı.
Efendim bir sorumuz var. 35 yaş için ne söyleyecek? 35 yaşına İbrahim Bey neler söyleyecek?
Bir defa beni tekrar duygulandırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bir süreden beri göremediğim dostları da görmek burada ayrı bir mutluluk verdi. Bugüne kadar varoluşumuzda gerçekten Zeytinburnu halkının, insanının, Balkanlısının, Afganlısının, Kuzeylisinin, Güneylisinin, tekstilcisinin, dericisinin bu kuruma sahip çıkması, kucaklaması, yüzü hürmetine bir başarı varsa burada gerçekten hayal bile etsem böyle bir şeyi ilk kuruluşta hiç düşünmemiştik. Evet, sağlık turizmi de yapabiliriz. Bu ülkenin beyin göçüne, hasta göçüne gönlümüz razı değildi. O zaman ciddi vaziyette biraz üst durumda olan, imkanları olanlar yurt dışında tedavi olurlardı. Olay şimdi tersine döndü.
Tersine döndü. Aynen.
Yurt dışı buralara geliyor. Bu tabii bu ülke için, bizler için gurur duyulacak bir gelişme. Son yıllarda hep İhracatçılar Meclisi'nin tespitlerine göre bizden de habersiz hizmet ihracatında sadece Zeytinburnu'ndaki hastanemizin ilk 500'de yer alması, hastaneler içerisinde ilk onlarda yer alması, bu Övünmek değil ama gurur duyulacak bir şey. Bunda da bizim yurt dışında herhangi bir ofisimiz yok, irtibat yerimiz yok. Burada Zeytinburnu mozaiğinin çok önemli katkısı var. Zeytinburnulu insanların buradaki hekimlere güvenmesi, onu denemiş olması, neyi yapıp neyi yapamayacağını bilmesi konusunda hemen bir telefon konuşmasında hocam işte böyle bir hastamız var, olur mu? Bir bakıyorsun daha o telefonu kapatıyorum. O bahsettiği insanlar buraya gelivermişler. Kapımın önünde bekliyorlar.
Yani
Onu işte doktoruna, şu anda burada 60'a yakın doktorumuz var.
Kaç doktorumuz var burada?
Toplamda hastanemizde 150 civarında çalışan doktorumuz, 1000 civarında çalışan insanlarımız var. 50 bin metrekarelik bir kapsamda bir hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyoruz.
Bütün dallarda hizmet veriyoruz. Özellikle kardiyoloji ve kanser konularında daha özel bir durumu olan
Hücre şeyi var mı? Nakil.
bir organ nakli ve hücre nakli ruhsatımızda yok.
Yok.
o başka bir şey.
Yani o ayrı bir konu.
Evet, bugün bir konusu oldu da ondan sordum.
Tabii yani organ nakli ayrı bir alan. Biz zamanında onlara girmemiştik. Ama ileride gençler inşallah onlara da
İnşallah.
Hı hı.
girme durumu olabilir. Yaş 35 Hüseyin Bey <laughs> ama saçlar hiç de bize yaş 35 demiyor.
Öyle demiyor.
Öyle değil mi?
Bence yaş 54-55 ancak İbrahim Bey.
Ama şükrediyoruz. Yürüyebildiğimiz sürece varız diyoruz.
Sağlık önemli, sağlık.
Yürüyebiliyoruz, ayaktayız,
Amin.
Çok şükür.
elimiz ayağımız tutuyor. O zaman yaşın ne önemi var ki diyoruz.
Aynen.
Yani elimiz ayağımız tuttuğu sürece
Allah uzun ömürler versin, sağlıklar dileriz efendim.
Allah sağlıklı cümlemize sağlıklı uzun ömürler inşallah.
cümlemize çok teşekkür ederim.
Yakalım mı onları?
Yok bir saniye arkadaşların da duygularını alalım.
Ha, daha konuşacaklar. Tamam, okey.
Sayın Milletvekili adayımız demiyorum şu anda kesin milletvekili gözü gibi bakıyoruz. Çünkü Emine Dirican AK Parti'de büyük hizmetleri olan derneğimizin de şu anda Genel Başkan Yardımcısı, büyük hizmetleri var.
Teveccühünüz.
Senin de İbrahim Bey'le ilgili duygularını alalım.
Allah razı olsun inşallah.
Kısa kısa olarak bir tur yapalım.
Alalım. Öncelikle çok güzel bir hizmetler yapıyorsunuz İbrahim hocamız. Yani gerçekten hastanede hizmet vermeniz, insanlara sağlık konusunda böyle bir ön ayak olmanız, buradaki hastanenizin başarısı bu zamana kadar da gelmeniz. Tebrik ediyorum. Gerçekten insanlarımız hastalıklarında güveneceği doktorları arıyorlar. O bir gerçek. Güveneceği hastaneyi arıyorlar ve geldikleri zaman da hemen hastalarla ilgileneceği gerçekten hastane hizmet eden kişileri karşısında görmek istiyorlar.
Demek ki bu zamana kadar başarılısınız ki bu zamana kadar isminiz çok güzel her yerde duyduk. Fuat Başkanımızla da bugünkü güzel gününüzde doğum gününüzü kutlamak için size sürpriz yapmak istedik. Nice günlere diyorum. Başarılar diliyorum size.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Usta gazeteci Osman Derneğimizin Yüksek İstişare Kurulu üyesi.
Ayaklarınıza sağlık.
Seni de duygularını alalım.
Teşekkür ediyorum. Bir kere İbrahim Bey'le güzel bir hukukumuz var. Çok eskiden beri. Yani Avrasya kurulduğundan beri. Çünkü Avrasya Hastanesi'nin kuruluşuyla Aktüel'in kuruluşu aynı yani. 2000 yıllarında. Biz Murat Aydın'ın seçilmesi ihtimaliyle burada gazete çıkardık. Onu desteklemek amacıyla. Sonra devam etti tabii.
Hı hı.
Kendi mecramızda devam ediyoruz. Avrasya buraya bir değer kattı. Avrasya buraya bir marka değeri kattı her şeyden önce. Yani Olivium'la Avrasya dendiği zaman Zeytinburnu akla geliyor. Bak iki marka var burada. Gerçekten çok önemli ve değerli markalar. Onun için Zeytinburnu böyle bir katma değer kattığı için de ayrıca teşekkür ediyoruz Avrasya ailesine. Zaten Hataylı olmaları münasebetiyle benim ikinci memleketim Hatay. <laughs> Hatta Büyükşehir Belediye Başkanı da arkadaşım Lütfü Savaş. Öyle çok fazla gidip geldiğim, yani Erzurum'dan daha çok gidip geldiğim bir yer. Ayrıca Hataylı olmalarından dolayı da başka bir sempatim var yani. Teşekkür ediyorum. Allah uzun ömürler versin, sağlıklı ömürler versin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Evet, ben de size teşekkür ediyorum. Gerçekten Zeytinburnu'nda bu yerel gazeteciliği meçhul kahramanlar, rahmetlik Alpay'ı da bu vesileyle anmak istiyorum. Gerek dün gibi hatırlıyorum, Florya'da ilk aktüeli tanıtmamız konusunda böyle bir sponsorluğumuz olmuştu Osman Bey'e.
Sponsor olmuştu da. Evet, evet.
Yani orayı da işte sahneye bir
2005 mi 2006 mı neydi yani?
vallahi yıl belki yani öyle bir şey.
Öyle hatırlıyorum. Öyle hatırlıyorum.
Oradaki o senin mahzun duruşun <laughs> ama sonra ne oldu bu Osman'a diyor.
<laughs> Sağ olasın. <laughs>
Çiçek gibi açtı yani.
Ya nasıl açıldı? Nasıl açıldı?
Orada çok müteassıptı diyorsun.
Tabii. Yine sizler benim gözümde Hüseyin Bey olun. Zeytinburnu'nun yerel gazetecileri gerçekten meçhul, nasıl diyeyim, sessiz kahramansınız.
Gizli kahraman.
Sağ olun.
Gözlerim gizli kahramansınız.
Teveccühünüz.
Yani çok da emekleriniz var burada. Eğer bugün bu halk bizi böylesine kucakladıysa sizlerin burada çok önemli payınız var. Hüseyin Bey'e ve sizlere gerçekten yürekten teşekkür
Kesinlikle doğru.
Ben de teşekkür ediyorum.
ediyorum.
Batuhan da bizim derneğimizin üyesi, kendisi benim yeğenim. Seninle devam edelim. Derneğimizin gençlik kollarında iki kelam sen de et.
<laughs>
Tamam.
Başını başını salladı yeter.
Öncelikle doğum gününüz tekrardan kutlu olsun. <laughs> Genel olarak zaten hastane personeliyim. Yani yeni başladım ama fakat memnunum. Yani aynı şekilde diğer hastalar olsun vesaire, etrafımdaki insanlar olsun, onlardan da olumlu dönüşler alıyorum.
Hı hı.
Yani tebrik ediyorum. Güzel bir şey.
İrem, senden de iki cümle alalım.
Diyeceklerim bu kadar.
İbrahim Bey, tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür.
Ben zaten küçüklüğümden beri bu hastane müdaviniydim. Hani hep burada tedavi oldum. Şimdi çalışmak kısmet oldu bana.
Evet, evet.
Yani memnunum genel olarak, 6 aya yakın bir süreç oldu. Genel hastane personellerindeki arkadaşlarımızla uyumumuzdan olsun. Hani aile ortamı olan bir hastane ve köklü bir hastane. Yani Avrasya dediğiniz zaman hemen herkes biliyor.
Hı. Evet.
Yani başarınızdan dolayı tebrik ederim. Yani insanlar hakkında çok güzel bir şey olarak kalmış. Tekrardan doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Biz de o zaman bayrağı güzel ellere teslim ediyoruz demek.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.
İnşallah.
Değerli arkadaşlar, önemli bir isim Hüseyin Çetiner. Hüseyin Çetiner'le bizim 35 yıllık bir hukukumuz var. Hüseyin Çetiner gerekse iş dalında gazeteci ve Malatya camiasında ve sivil toplum kuruluşunda çok sevilen bir isim. Ve Zeytinburnu'nun Geleceğin platformu, esasen Zeytinburnu'nu ilgilendiren çok önemli çalışmaları var. Ve hakikaten yürekten kutluyoruz. Zeytinburnu sorunlarına da en yakın platformu kurup da onlara dokunan çok önemli bir isim. Burada oluşu ve özellikle Zeytinburnu'nda büyük hizmetleri var. Sayın Başkanım, tekrar hoş geldiniz. Sen de duygularını alalım.
Çok teşekkür ederim. Fuat Başkanım da söylediği gibi 35 yıl belki de aştı. Rahmetli babası Muhittin amcayla cami cemaatinde beraberdik. Komşuyduk Sümer'de. Gerçekten Zeytinburnu bizim için önemli. Benim 4 tane evladım burada dünyaya geldi.
Evet.
35 yıldır burada yaşıyorum. Buranın ekmeğini yiyorum, suyunu içiyorum. Avrasya'da 98'den bu yana takip ediyorum. Ben kendim burada ameliyat oldum. Çocuğum burada doğdu. Eşimin, hepimizin yani burada güvenle gelebildiğimiz bir hastane. Hatta ben apandis ameliyatı olmadan önce 3 tane yere gittim. Hepsini sordum. Buraya geldim, hiçbir şey demedim. Aynı T'yi koydum. Buradan oluyorum. Çünkü sağlık önemli. Yani telafisi yok. Yani dolayısıyla özellikle Hüseyin hocamın 1000 kişiye iş vermiş olması çok değerli bir konu. İbrahim hocam da marka değeri konusunda Koç'tan gelmiş olmasından dolayı müthiş bir değer kattığını farkındayım. Yakinen takip ediyorum. Rabbim yollarını açık etsin. Yeni yaşı da hayırlara vesile olsun inşallah. Hepinize saygılar sunarım.
Cümlemize çok teşekkür ediyorum.
Zeytinburnu Kaymakamlığı'yla beraber koordinasyonlu bir çalışmayla tam kendi başına bir kamyon dolusu katkıda bulundu. Allah razı olsun derneğimize ve bölge insanlarına büyük katkıları var. Sayın Başkanım, sen de duygularını alalım.
Teşekkür ederim başkanım. Başkanım o çalışmayı ben tek değil biz yaptık. Gençlerle beraber yaptık.
Böyle durumlarda her zaman her yerde desteğimizi esirgememiz lazım. Çünkü böyle bir felaket bir kere gelir. İnşallah bir daha gelmez. Yani cebimizde, elimizde ne varsa göndermemiz lazımdı. Çünkü orada çok mağdur insanlarımız vardı. İhtiyaç sahibi insanlarımız vardı. Elimizde ne geldiyse onu yaptık. İbrahim Bey, her sene gelenek oldu artık. Yeni yaşınız 35 yaşınız. <laughs> İnşallah kutlu olsun. Nice mutlu yıllara inşallah. Avrasya Hastanesi'nde de gerçekten bir marka. Nereye gidiyorsak Avrasya Hastanesi dediğinde güzel şeylerle zikrediyorlar. Bunun için de biz de çok mutlu oluyoruz. Zeytinburnu çocuğu olduğu için, çocuğu olduğumuz için. Teşekkür ederim.
Nice senelere.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten buradaki emek sizlerin de emeği var. Her şey karşılıklı. İyi ki varsınız.
Ben özellikle çok fazla çalışıp da görünmez bir kahraman var. O da Gönül Hanım. Yani Gönül Hanım sağ olsun. O da hastanenin eli, kulağı ve gizli kahramanı.
Evet.
Genel koordinatörü. Hastanenin sanki ben kendisini gördüğüm zaman merak ettim. Acaba dedim hastanenin %5, %10 ortağı gibi çalışıyor. Yani acaba İbrahim Bey, Hüseyin Bey kendisine
O zaten hissesi varmış zaten.
Bir hisse mi verdi?
%5, %10 hisse vermiş gibi. Hastaneye sahiplenmek güzel bir şey.
Vermişler, vermişler.
Gönül verdik, öyle diyelim.
Yani gönül, zaten kendisi gönül ve gönül vermiş.
Gönül.
Hastanenin sahibi gibi çalışıyor. Gizli kahramanlardan birisi. Senin emeğine de teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Biz de size ve ziyaretinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.
Rica ederim. İbrahim Bey bizim için çok
Abi mumları
Ne
değerli.
yakabilirsiniz artık.
zaman da ararsak yardımcı oluyor sağ olsun.
Bunları şimdi yakabiliriz.
Hiç.
Allah razı olsun.
Yeter artık. <laughs>
Biz İbrahim hocamızı meşgul etmiyorsak.
Ahmet çok acil mi?
Bir imzayı alalım mı sizden?
Sonra senin de duygularını alalım lütfen.
Uzun süre
Bana bakın önce lütfen. Tamamdır.
Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Evet hocam, hayırlı yaşlar.
Sayın Başkanım.
Buyurun.
Ne diyeceksiniz?
<laughs>
Ne dileyeceksiniz?
Dileği
<laughs>
bol kazançlar, hayırlı işler, bereketli olsun inşallah.
insanlarımıza, memleketimize Allah sağlık, huzur, sıhhat versin.
Sağlık, sıhhat inşallah. Huzur.
Dileğim bu.
Tekrar doğum gününüz kutlu olsun.
Tekrar doğum günü.
İstanbul Times TV özel YouTube kanalının gücü özgürlüğünde ve tarafsızlığında. Bizi izlemeye devam edin, gücümüze güç katın.
Gündeme dair konularla ilgili her gün İstanbul'un bir ilçesinde vatandaşın nabzını tutmaya devam ediyoruz.
Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.